Seyhan Soylu durulmuyor, Serpil Çakmaklı, Nihat Doğan'dan hamile kalıp çocuk aldırdı. Flash T V'de yayınlanan Al Sana Haber programında bomba iddialar ortaya atılmaya devam ediyor. Daha önce Serpil Çakmaklı ve Banu Alkan'ın Nihat Doğan için kavga ettiğini öne süren Seyhan Soylu bu sefer de, Serpil Çakmaklı, Nihat Doğan'dan hamile kalıp, çocuk aldırdı, iddiasında bulundu. Flash T V ekranlarının sansasyonel programı Al Sana Haber'de tartışmalar bitmiyor. Programın sunucuları arasında yer alan Seyhan Soylu ve Nihat Doğan arasındaki Serpil Çakmaklı polemiği yeni bir boyuta taşındı. Seyhan Soylu, Serpil Çakmaklı'nın Nihat Doğan'dan çocuk aldırdığını iddia etti. Nihat Doğan Seyhan Soylu'ya, senin Ece Ronay ile düet yapacağını duydum. Yahu sen artık çok ünlü bir moderatör oldun, Uğur Dündar, Ahmet Hakan şarkı söyler mi? Senin ne işin var, başarılı olduğun işlere bak, bırak şarkıcılık bizim işimiz. Hem hangi sesle düet yapacaksın, diyerek dalga geçti. Seyhan Soylu ise bu yoruma kızınca Nihat Doğan'a, bak yine kaşınıyorsun. Serpil Çakmaklı aşkını nasıl patlattıysam. Neden ayrıldığını söylerim, dedi. Nihat Doğan bu sözleri duyunca yerinden fırladı ve ne yapacağını şaşırdı. Seyhan Soylu açıklamasına devam ederek şu iddiada bulundu, Serpil Çakmaklı ile Banu Alkan'ın Nihat Doğan için kavga ettiği yıllarda henüz Nihat Doğan o zamanlarda on yedi yaşındaydı. O yıllarda çok çapkındı. Kadınlar onun on yedi yaşında olduğunu bilirse yüzüne bakmazlar diye, sahte kimlikle dolaşırdı. yirmi altı yaşındayım diye kadını kandırdı. O tarihte Nihat reşit yaşta olmadığı için oyuncu Serpil Çakmaklı iki aylık hamileyken çocuk aldırdı, dedi. Açıklamalarına devam eden Soylu, o tarihlerde de Serpil Çakmaklı büyük star ve bir içim su, Serpil Nihat'a sormuş, tabii ki Nihat kadını yirmi altı yaşındayım diye kandırmış, sahte kimlik göstermiş, kadın da ne bilsin bunun fırlama kurnaz olduğunu, öğrenince çocuğu aldırıp hemen ayrıldı, açıklamasını yaptı. Nihat Doğan ne yapacağını bilemeyerek konuyu değiştirmeye çalıştı ve, beni rezil ettin yeter, diyerek Soylu'nun ağzını kapattı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.